Bu çocuk yaşıtlarından e, böyle fersah fersah diyeceğim. Yani bir adım iki adım demiyorum. E, çok öne geçecektir. O bina normalde şeyden yıkıldı. Ne olacak? O havaya yayılacak.
Yayılacak.
E bunu kimin teneffüs edeceğini kim bilecek yani? E, adam
Bir de bunları alıp çöp gibi sağa sola atacaklar.
tabii. Yine işte bu eski binanın yıkımı esnasında yaptığımız uygulama bizim için de bir e, yüzümüzü artan gurur verici bir şey.
Başkanımızın meclis kararıyla on beş usul, yani iki katına çıkarttık edilmesi gereken.
Biz iki katına çıkardık. O kendisi bir espri katmayı planlamış. Bunu yapan Koreli sanatçı.
Ee, herkes kendi konusundaki endişelerini, çözüm yollarını, mesela Kanal İstanbul'dan da gelenler vardı gerçekten. Ki biz de dernek olarak orada bir itiraz etmiştik. Halkı adına değil.
Sayın Abdullah Özyiğit, Mersin Yenişehir Belediye Başkanı, asbest tehlikesi ile mücadelede göstermiş olduğunuz hassasiyet için ülkemiz adına şükranlarımızı sunarız. Asbest Söküm Uzmanları Derneği, Haziran iki bin yirmi bir. Şimdi biz mi yapacağız zannetmiyorduk bizim böyle.
Şöyle yapalım şöyle. Buradayız efendim.
Evet.